Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ve Beril Ses'te.
Kral köle oynuyoruz. Köle köle.
Hadi arkadaşlar.
Bu köle değil.
O zaman intromuza geçip başlayalım.
Arkadaşlar kartları getirdim.
Arkadaşlar bakın. Şu kral, şu köle gözüküyor mu ses kameradan? Tam gözüküyormuş.
Siz duyamadınız.
Duydunuz <laughs> arkadaşlar. Hadi. Şimdi iyi bir karıştırıyorum, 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 <laughs> karıştırıyorum. Hiç gözükmüyor.
Çok heyecanlıyım.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Seç.
Bu en alttaki.
Ya ben de bunu alayım.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar. Bana en sevdiğim kitabımı getir.
Ne?
En sevdiğim kitabımı getir.
<laughs> Tamam, hadi getireyim. Arkadaşlar bir şeyler sallayacağız artık. Yapacak bir şey. Böyle bir kitap buldum. Burada bir yerde.
Köle nerede kaldın?
Burada, burada.
Bu benim kitabım değil. Ne yaptın sen? Yanlış getir. Cezalanacağım.
Bu muydu, bu muydu? Altın yumurta. Tamam mı?
Hayır bu değil. Köle bak. Bu benim de. Köleciğim bu benim de.
Allah Allah.
Arkadaşlarım buydu, nasıl anlayamadım?
Ya hayır ya.
Ne yiyorsun köle? Şimdi cezamı çekeceğim.
Hayır.
Gel.
Öf.
Kafandan aşağı su boşalt.
Bunu yapamam.
Yaparsın. Köle yap.
Hadi yapalım.
Ben kralımdan.
Evet arkadaşlar.
Su Hayata.
İçtim ama tadı güzel.
Köle ne yapıyorsun? Daha kötü ceza. Daha daha kötü ceza. Ver.
Hayır. Ne yapıyor?
Çek çek bak elini oradan. Çok güzel bir şey yapacağım.
Oo! Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Kral Köle'ye. Hızlıca ben üstümü giydim ve tekrar geldik. Beril ne yaptın?
bir daha yapacağım.
Hayır, bir de olmaz arkadaşlar.
Çok şiştim, bana ne?
Şimdiki cezamı alayım.
Şimdiki cezamı.
Evet. Arkadaşlar.
Bilgisayarı getir.
Bilgisayarı mı?
Getir getir. Çabuk ol.
Tamam. Burada.
Şimdi bilgisayardan bana bir video aç.
Ne açayım yani?
Bir şey aç.
Tamam, açayım.
En sevdiğim video.
Açtım arkadaşlar.
Aç.
Hadi arkadaşlar.
Açtım.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi dükkandan
Hadi Beril. Allah. Sen bunu izle.
Of, bu köle nerede?
Arkadaşlar vurup kaçacaktım da olmadı. Bu arada şarjımız çok az bitti, bitecek.
Videom bitti.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Aslında bitmedi ama istemiyorum artık.
Bay bay.
Köle! Bitti.
Efendim kralım.
Videom bitti. Yeni cezan geliyor.
Ya hayır, neymiş? Bu arada arkadaşlar Beril'in son cezası söyle.
Benim mi?
Evet.
Şimdi.
Ne oldu?
Çok.
Ne var arkadaşlar?
Dinle beni. Bu benim son krallığım.
Dinliyorum. Hadi. Evet.
Bana güzel bir resim çiz.
Hadi çizelim. Arkadaşlar çizdiği hazırdan bir resim alacağım. Onu vereceğim. Şu an Beril yok. Beril yok. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Bunları falan. Şimdi hazırdan bir resim alalım. Kralım buyurun.
Tamam. Cezam bitti.
Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.